Yetkilileriyle, jandarma, köy halkıyla şu anda karmaşa yaşanıyor. Gördüğünüz gibi bütün resmi araçların alana girmesine müsaade edildi. Ama köylü şu karşı ormanların buradan buraya alana girmek yasak diye yürüyerek gönderildi. Gördüğünüz gibi hayvanların otlağında kepçeler, greyderler. Buralar köylünün ekmek kapısı.
Mehmet abi buraya, buraya, yok gelsin buraya. Ya mühendis zaten gel buraya. Esprisi yok, gel buraya. Hiçbir esprisi yok. Sıradan bir mühendis.
Yani anlaşma yok. Yanlış.